Osmancığımızın en gözde yeri.
Çorum'un Osmancık ilçesinde Türkiye'nin en uzun akarsularından Kızılırmak'ın kenarına kurulan Osmancık Millet Bahçesi çevre il ve ilçelerdeki vatandaşlardan da ilgi görüyor.
Özellikle Kızılırmak'ın kenarındaki bu çay bahçeleri ve parktan çok memnun kaldık.
Nüfusu 30 bini aşan Osmancık'ta 275 metre yüksekliğindeki kayanın üzerine kurulan binlerce yıllık Kandiber Kalesi ve Kızılırmak üzerine kurulu yaklaşık 5 asırlık Koyunbaba Köprüsü ilçenin önemli kültürel hazineleri arasında yer alıyor.
Tarihi Osmancık Kandiber Kalesi bir farklı özellik veriyor parkımızda. 1484 yılında yapılıp 89 yılında biten Koyunbaba Köprümüz ayrı bir güzellik veriyor. Çünkü Osmancığımızı Türkiye değil dünyaya tanıtmak için 24 saat kamera sistemiyle izleme alanı, izleme imkanı sunuyoruz vatandaşlarımıza. Restorantımız ayrı, cami yaptırdık Selçuklu mimarisine uygun.
Köprü ve kalenin arasında Kızılırmak'ın kenarına kurulan Millet Bahçesi ise ilçede sosyalleşmeye katkı sağlıyor. Osmancık Belediyesi'nce eski semt pazarı ile şehirler arası otobüs terminali yıkılarak yerine inşa edilen Millet Bahçesi, Kızılırmak, Koyunbaba Köprüsü ve Kandiber Kalesi ile birlikte güzel görüntüler oluşturuyor. Yaklaşık 35 bin metrekare alana kurulu Millet Bahçesi, kütüphane, çocuk parkları, bisiklet ve yürüyüş yolları, spor alanı ve piknik alanlarıyla halkın her kesimine hitap ediyor. Geçen yıl hizmete açılan Millet Bahçesi, çevresindeki tarihi doku ve Selçuklu mimarisinden esinlenerek inşa edilen Osmancık Belediyesi Hizmet Binası'yla şehrin vitrinini oluşturuyor. Belediye Başkanı Ahmet Gelgör, vatandaşlardan Millet Bahçesi ile ilgili olumlu dönüşler aldıklarını söyledi.
Burası 35 bin metrekare alan üzerinde Osmancığımızın en gözde yeri. Çünkü Osmancığımıza burada böyle bir parka ihtiyaç vardı. Restoranta ayrı, belediye binamız ayrı, kütüphanemiz ayrı. Her gece havaların iyi olduğunda 2000-3000 kişi dışarıdan gelen bütün misafirlerimiz var. Osmancığımıza bir renk kattı Atatürk Parkımız. Çünkü burada şehrimizin yüzakı, şehrimizin medarı itibarı bu parkımız için halkımız büyük bir teveccüh ve Sevgiyle Osmancığımızı ziyaret ediyorlar, bu parkımızı görüyorlar.
Ailesi ve arkadaşlarıyla Sinop'tan gelen Ahmet Ecir de ilk kez ziyaret ettiği ilçeyi beğendiğini, Millet Bahçesi'nden de çok memnun kaldıklarını anlattı.
Buraya Sinop'tan geldik. Osmancık'a ilk defa geliyoruz. Osmancık gerçekten güzel bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle Kızılırmak'ın kenarındaki bu çay bahçeleri ve parktan çok memnun kaldık. Burada kalesi var. Tarihi bir yer olduğu kesin. Herkese tavsiye ediyoruz burayı. Ailece geldik. Arkadaşlarımızla beraber geldik. Ailece de gezilebilecek mekanları da var. Gün batımını seyredebilirsiniz az çok buradan. Kalesi, çevresi, işte akarsuyu her türlü çok güzel.
Fatma Şeker ise ailesiyle sık sık Millet Bahçesi'ne geldiğini belirterek her akşam geliyoruz, çok kalabalık oluyor, yer bulmakta güçlük çekiyoruz ifadelerini kullandı.
Kent Park Osmancık'ın en güzel yeri. Her akşam geliyoruz. Çok çok kalabalık oluyor. Yer bulmakta çok sıkıntı çekiyoruz ama gayet eğlenceli. Oturması gayet rahat. Ailece geçirebileceğimiz vakit. Güzel bir yer. Osmancık'ın en büyük parklarından biri. Yani ailece güzel vakitler geçirebiliyoruz burada. Hafta sonları piknikler olsun, akşam çay içmeleri olsun. Başkanımız sağ olsun, yaptı bir şeyler. Biz de buradayız. Güzel vakitler geçiriyoruz. Çocuğumla gezmeye geliyoruz. Akşam yürüyüşler oluyor. Eşimle geliyorum.